Ne sesine?
Bu küpeleri nasıl yazacağım ben?
Ya da hele al gitsin.
Olmazsa ben gelirim bak kimlik getireceğim.
Ya.
Miçi ben senin tertibin değil miyim?
Ha.
Benim adım nedir?
Şatin.
Ha, bak bilir.
<laughs> Ya.
<laughs>
Şatin, Çişko Maho.
O başka kim var?
Abdullah.
Sa'dullah.
Başka?
Sa'dullah sen bizim mahallededir.
Hangi Sadullah?
He?
Sadullah kimdir?
Ya eskiden süt fırlanın yanında dükkanı yoktu.
He vardı.
He?
Ha
Sa'dullah Çaço'nun, Erço'nun kol şimdi cezaevinde yatır.
Kolsuz açı.
He, bunun kardeşi yanımızdadır.
Codo Codo.
Diyordu aynı yerdedir.
Bizim Remzi.
He?
Remzi.
Ha, sizin Remzi.
Abdullah.
He, Manisa'da yaptık, Batı Kışlar.
He. Batı Kışla'da.
Ya.
<laughs> Sen benim tertibimsin değil.
He. He.
He. Miçe benim çocukluk arkadaşımdı.
He. Şişko Maho bir ay yaptı.
Niye?
Şişko di.
Şişko olduğu için.
Şişkoydu.
Ha.
<laughs>
Sen tam yaptın.
Ha?
Sen tam yaptın.
Çok tam yapmış.
Ben tam yapmadım.
Ya?
Ben gittim, ben de kendi derliğe verdim, cirik aldım.
Miçe mektup ama yok, Miçe mektup yazıyor diyordu.
Ulan böyle etme, adam odur, kamera alır götürür asker yer diyor ha.
Mektupta diyordu inekler nasıl?
Dedim eşeğim nasıl, köpeklerim nasıl, selam ederim.
<laughs>
<laughs> Doğruydu. Eski, Azami bir de öyleydi.
Meço şimdi baba olmuş, oğlu büyümüş.
Ne yazırdı Allah mektupta ne yazır?
Ha?
Mektupta ne yazır?
Dedim eşeğimi selam ederim.
Ha?
Köpeğime selam ederim.
<laughs> Başka?
Dedim koyunlarım ne var hepsini selam ederim.
<laughs> Ne?
Mektupta yaz dedim. Burada bir çavuşlar söyledi, çavuş yazıyordu. Ne söyledi, çavuş yazıyordu.
E sen de okul yazarın vardı Miçe.
Yok.
Sen işte okudun.
Ben gittim tam okumadım. 7 sene kendi sağlıydım okulda. Giderim merkez okulun yanında leblebi satırdım.
Ha, nohut satırdın.
<laughs>
<laughs> No,
Bir daha.
Hiçbir ders okumadım.
nohut satırdın.
Hadi görüşürüz.
He.
Başka?
He. Bak taksi gider, taksiye bin git ha.
Ben aşağı giderim.
He?
Daha fotoğraf çekeceğiz biz.
He.
Hadi kendine iyi bak Miçe. Selam söyle.
Güle güle Çetin abi.
Hadi görüşürüz güle güle.